Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Eskişehir'i biraz tanıtmak istedik sizlere. Şu an e, Porsuk Çayı'nın üzerindeyiz. E, şöyle Porsuk Çayı'na bakacak olursak, Porsuk Çayı aslında e, nadir böyle e, şehrin ortasından geçen çaylardan bir tanesi. E, Avrupa ülkelerinin çoğunda var. Çoğu ülkeler, o şehirler çok gelişmiş durumdalar. E, böyle bir şehir de Eskişehir, Türkiye'de var. E, ama e, tam değeri kıymeti biliniyor mu? Tam değeri kıymeti bilinmiyor. E, mesela bakacak olursak, şöyle yakınlaştıracak olursak, e, Porsuk Çayı temizlenmiyor. E, çayı yüzdürmeyi biliyorlar ama e, temizlemiyorlar. Oysa büyük bir nimet, Allah'ın verdiği büyük bir nimet. Şöyle gezelim birazcık. Gelin gidelim arkadaşlar.
Ya bir de biz tam, tam koronaya denk geldik.
Şu an Eskişehir sokaklarında geziyoruz. Evet, burası Büyükşehir Belediyesi'nin konuk evi. Ee, restore edildi. Çok eski bir bina aslında.
Orasına mı geldi? Şey değil mi?
Şurada Lüle Taşı Sanat Merkezi, Sanat Çarşısı var.
Yedi değil mi? İsmail yere atıyor atıyor pis bir şeyler.
yirmi üç olmuş. yirmi üç olmuş kaç? Ya sen
Evet, yağmur gelecek galiba. Evet arkadaşlar, Eskişehir'in meşhur sifon, sifon limonatası. Ee, çok meşhurdur. Yani Eskişehirliler mutlaka içmiştir.
Evet, şöyle çekelim şurayı. Bu tarafı çekelim. Papağan çiğ börek burası. E, bu da Eskişehir'in meşhur çiğ böreklerinin yenildiği meşhur bir yerdir. Çiğ börek Eskişehir'in meşhur bir yiyeceğidir arkadaşlar. E, Kırımlardan geçmiştir ama artık Eskişehir'e özgü hale gelmiştir. Evet, kayıkları gösteriyoruz.
Gel gel. İşte burası aynı yer ya. Kahvaltı çok güzel yeri.
Evet arkadaşlar, bunlara e,
Dışarıdan da gelebiliyor. Gel abi.
vapurlara binip e, Porsuk Çayı içerisinde tur atıyor. İnsanlar gezmiş oluyorlar. Burası kayık evi ve vapur merkezi. Kayıklar buradan alınıyor. Evet arkadaşlar, bu kayıklarla geziliyor. Eskişehir'in Porsuk Çayı'nı geziyorlar. Adalar civarında geziliyor.
Ben ben buraya girmem maskem.
Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Koronavirüs olmasına rağmen insanlar kaynıyorlar.
Evet, şuraya gösterelim. Burası da çok meşhurdur. Aslında tam merkez yeridir. İleride Reşadiye Camisi de görünüyor. Esnaf Sarayı vardır. O da çok eskidir ve e, Eskişehirlilerin buluştuğu yerlerden birisi. Tramvay durakları, çarşı merkez, çarşı tramvay durakları burada. Reşadiye'yi de al ileride. Evet. Ordu Evi de çok meşhurdur. O da e, çok eski binalarından, Eskişehir'in merkezde bulunan çok eski binalarından birisidir.
Ya şu elimi bırakıp durma be.
Evet, şimdi adalara giriş yapacağız. Burası Eskişehir'in meşhur adaları. Eskişehir'in, gençlerin gezdiği yerlerden bir tanesi. Yağmur geliyor. Evet, biraz acele edip Migros'a sığınacağız arkadaşlar. Şöyle çeksen. Şimdi beni çek. Evet arkadaşlar, e, Eskişehir e, kısa bir yolculuk yaptık sizinle. Bu yolculuğumuzu burada kesmek zorundayız çünkü aslında devam edecektik ama e, yağmur geldiği için, yağmur yağacağı için devam edemiyoruz. E, bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.